Vaat ve beklenti. Rivayet odur ki, kral dondurucu bir kış günü gecenin soğuğunda nöbet tutan bir muhafıza sordu. "Üşüyor musun muhafız?" "Ben soğuğa alışkınım kralım," dedi muhafız. "Olsun, ben yine de sana sıcak elbise getirmelerini emredeceğim," dedi ve gitti kral. Lakin emir vermeyi unuttu. Ertesi gün nöbet yerinde muhafızın soğuktan donmuş cesedini buldular. Muhafız nöbet yerinde bulunan duvara bir yazı yazmıştı. "Kralım, ben soğuğa alışıktım. Beni soğuk değil, sizin sıcak elbise vaadiniz ve beklentim öldürdü." Türlü vaatlerle insanları bekleterek, bir umuda bağlayarak kesinlikle imtihan etmeyin. Çünkü insan bekledikçe değişir. Beklettiğiniz kişi hakkınızda telafisi imkansız, olumsuz düşüncelere girer. Önce umudu öldürürsünüz. Ardından sevgi, saygı, güven ölür. Dostluk ölür, muhabbet ölür. İnsanlara vaat ve beklenti vermeyin can dostlar. Eyvallah.